Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. <clears throat> Mehdi'nin <clears throat> en büyük görevi Müslümanları maddi ve tabiinin taunundan kurtarmaktır. Bunu Said Nursi de söylüyor. Yani dünyevi materyalist maddecilik, dünyevi sistemi kurma davasında olan insanları, bakın bu hayat gelip geçicidir. Bu hayattan feragat edin. Her ne kadar göremiyorsanız da Allahu Teala bu yolun dini mübin İslam'ın zahir ve batınıyla vaat ettiği alemden bazı hakikatler, cüzler, işaretler göndermektedir. Bunları bu yol vasıtasıyla alın manasında bir çalışma yapacak Mehdi. Bu çalışmanın da en büyük delaili Allahu Teala Kur'an-ı Kadim'de buyuruyor ki biz bir insana bir nübüvvet verelim de o insan Allah'a bırakıp da bana kulluk yapın desin. İşte bu düşünülemez bir şeydir. Düşünülemez. Böyle bir şey olamaz buyuruyor Allahu Teala. Nübüvvet ehli zatların bütün çalışması Allahu Teala ile beraber bir ilah tanıma veya ona vesile kıldıkları kişileri ululama mahiyetindeki şeylere karşı olmuş nübüvvet ehli zatlar daima. Ve bir de bunların temelinde hep maddecilik, dünyevicilik olmuş. Şimdi ıslah etme konusunda hani Mehdi'ye diyorlar ya, dünyayı kurtar. Yani şu alemi İslam'ın bu maddecilikten, dünyevicilikten kurtarmak dünyayı kurtarmaktan daha zor esasen. Niye? Birinci derece Mehdi'nin görevi insanları maddecilik ve materyalizm ve maddecilik taunundan kurtarmaktır.
kurtarmaktır ki bu tauna en başta İslam alimleri, cübbeli gibi zatlar tutulmuşlar zaten, örnek veriyor, şey yapıyorlar, örnek teşkil ediyorlar. Kendi bu tarikatları, İslam'ı kendi rahat yaşamlarına bir şey vesile kılmışlar. Bu halleriyle cennete gireceklerini zannediyorlar ki zandan başka bir şey değil. Hidayet zanları var. Ama halbuki bir sürü sapık itikada sahipler. Biz bunları yazdık, çizdik. Bu derece sapık itikatların içinde yani görmemezlikten gelmeleri bu ortaya koyduğumuz itikadi meseleleri yiyemeyeceklerinden, yani artık sindiremeyecek bir raddeye geldi. Yani hakkı bile bile örtemeyeceklerinden muhatap almama durumu söz konusu. Tabii biz de bunları muhatap almakta mecburuz. Çünkü bunlar İslam olmadıktan sonra bunların takipçileri hakkı arayacak derecede bunların algılarını açmamışlar. Siz irdelemeyin, siz bir şey bilmezsiniz gibi laflarla avamı ve arif derecesine çıkacak kişileri engellemekteler. Bu engel onları yani böyle bir küfürde sabitlemektedir ki bu küfürden haberdar bile değiller. Tabii bunlar işte bizi bunlar saptırdı. Biz bilmiyorduk manasında savunmalar var Kur'an-ı Kerim'de. Bu hallere düşecekler. Tabii bu hallerinden sorulacaklar kim olursa olsun. Yani avam dahi olsa. Ama benim şu an muhatap olarak avamı seçmem çok büyük bir yanlışlık olur. Benim bu dini mübin İslam'da zahir ve batında hakikat olarak, hakikatler olarak ortaya attıklarımı kabullenmesi gereken güruh arifler, alimler ve ilim ehlidir. Yani ben alemin ıslahını, alimlerin ıslahına bağladım. Başka bu çıkış yok. Islahta zannedenler yani biz ıslahtayız, bu mürşitlerin, bu şeyhlerin kademi altında ıslahtayız zannedenler bundan önceki ümmetlerde Kur'an-ı Kerim'de yaşananlara baksın. Her bir senede bir nebi, peygamber lafzı yok. Nebi ve Resul gönderilirdi. Bunlar 1000 sene başlarında gönderilen Nebi ve Resuller din tebliğ ederlerdi. Onların akabinde 500 senede bir de arada din yenileyici Resuller gönderilirdi.
1440 sene geçmiş. Yani bu ümmet bu olaydan müstahni değil. Ve bunların açıklamalarını yaptık. Aşikar. Yani en basit olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman Allah'tır derken ümmetin alimleri zaman mahluktur diyorlar. Bir ilmi meselenin çıkış noktası kabul noktasıdır veya neshedilme noktasıdır. Bir ilmi meselenin çıkış noktası. Şimdi bunlar mahluk derken çıkış noktasını nereye bağlıyorlar? Biz çıkış noktasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine, önce ayete, ondan sonra hadis-i kutsiye, ondan sonra hadis-i şerife bağlıyoruz. Velev ki ayet dahi var. Zamanın normal bir şey değil. Zamanın normal bir mefhum olmadığına dair Kur'an-ı Kerim'de ayetler bile var. Ayet dahi var. Şimdi bu reddede desek ki zamanın alim geçiren cahillerine, kardeşler siz bu ilmi mevzuyu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman Allah'tır derken siz hangi çıkış noktasına bağlıyorsunuz da zamana mahluk diyorsunuz? Ki bunları açıkladığımız halde kabule şayan bir noktada bizim açıklamalarımız. Yani akla, mantığa batını doyuracak derecede, kalp esenliği sağlayacak derecede bir açıklamalar bulmuşuz biz zaman Allah'tır mevzusunda. Ama bu zamandaki alimlerin kabul etmeme sebebi işte bu maddecilik şeyinde bu alimlerin öncü olmaları sebebiyle bunlar ortaya çıkmıyor. Sizin alimleriniz maddecilikte sizden hala öndeler. Sizden hala bu nimetleri, dünya nimetleri babında sizden daha fazla şeref yap oluyorlar. Yani siz Cübbeli'nin ben 5 yıldızlı otele geçen sene 5 yıldızlı otele gidiyorum demez yani. Demez. Ben rahatsızım, işte ailemle ilgilenmem lazım. Cart curt Ege'de gider bir otele, 5 yıldızlı otelde tatil yapar Cübbeli. Yani yapmasın demiyorum da kardeşler, ya size ahiret tatili yaptırmayacaklar bunlar ya.
Yani bu zamanın alimleri kim olursa olsun size ahiret talebi yaptırmayacak. Cevat Akşitler, Nurettin Yıldızlar fark etmiyor. Her kim ki bu meseleyi, Mehdi meselesini örtüyor, küfürdedir. Mehdi meselesini örten küfürdedir. Niye? Mehdi meselesiyle bir sürü hakikati örtüyorlar. Bir sürü ayeti örtüyorlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir mecburiyet olmasa Mehdi'ye uyun demezdi. Yani Abdülkadir Geylani gibi bir zatı ölüleri diriltecek derecede bir keramet verilen bir zata uyun demiyor da Mehdi'ye uyun diyor. Niye? Ehl-i nübüvvet. Yani ehl-i nübüvvet bizzat da illa böyle olağanüstü ki bunlar için riyazat gerekiyor ki ben o riyazatları yapmıyorum. Dini mübin İslam hala hazırda baştan sona mucize ve bizim yolumuzdan gidenler nefislerinden, biz onlara tavsiye ettiğimiz, gösterdiğimiz yoldan gidenler bu olağanüstü hakikatleri, şeyleri nefsinde yaşayacaklar. Çok olağanüstü olaylara şahit olacaklardır. Yani gerçek manada. Yani bu vaadim benim. Yani en azından gizli küfürden kurtulacaklar. Kurtulacaklar bizi izleyenler, takip edenler, ya Mehdi diyebilenler yani. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.